Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evet arkadaşlar, bugün size balta kopyalamayı göstereceğim. Ama arkadaşlar olması yani biraz nadir, nadir de değil aslında. Zamanlamayı tutturmanız lazım. Kaç lira yani enayi gibi buna gidip 75K'ya harcam değil yani. Bunu kopyaladım ben bayağı. Ya size de sorabiliriz yani. İki tane arkadaşlar. Kopyalayacağınız baltayı arıyorsunuz. Tamam mı? 3 baltanız varsa birisini bırakıyor. Bir dakika. Şöyle açık kadar da tam kapalıymış zaten. Atıyorsunuz, attınız ya. Tabii isterseniz bir düzene kurarsınız, o şekilde de yap. Şimdi arkadaşlar ikinci göstereceğim. Ölme riski de yani öleceğiniz zaman oyundan çıkın, ben öyle yapıyorum. Öleceğime ben arkadaşlar çekerim ha. Neyse. Şimdi gidiyoruz. İki baltaya gidin ama birisi farklı olsun diğerinden. Ama atlayacağınız zaman o kopyalamayacağınız baltayı alın elinize. Bakın arkadaşlar, burada en önemlisi kopyalarken zamanlamayı tutturmanız. Ben şurada saçımı kaşıyorum. Kafam yani. Arkadaşlar her yerimden sinek sokmuş ya. Ve İstanbul'da oturan var mı adam? Hayır. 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 Yetişemedim, yetişemedim. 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 Ben bu arada Brookhaven'ı sevmiyorum onu. Bayağı arkadaşlar GP oyunu Brookhaven yani. Bak play oyunu. Anne baba var. Öğretmen var. En yakın yeri seçtim.
Evet, baltam. O balta gitseydi var ya. Oyuna küserdim. Ya bu sefer vardır ama ya. Balta kopyalayacağız. Öleceğiniz zaman veya taş falan çarptığı zaman zaten her türlü geç kalıyorsun. Çıkarken bir de canınız şöyleyse, şöyle bir şeyse şu kadar kalacak yani. Ve şöyle bir şeyse şu kadar kalacak. Bir foto. Arkadaşlar yalnız 29 aboneyiz. Bir kişi abone olsun ya. Bugün yayın ayarlarını yapacağım. Yarın 30 abone olursak yarından sonra yayınlara başlayacağız. Ama önce yani benim şey yapmam lazım. Neydi? Sizin gelmenizi beklemem. Bir kişi gelsin tak başlayalım. Açtığım an 200 kişi gelir. Kapı açık ya bir de. Böyle bir gıcık işi var. No! Hayır. Çok dikkatli olmanız lazım. Çok çok dikkatli olmanız lazım. Bayağı dikkatli olmanız lazım. Ölürseniz gidiyor balta. Bir kere ben bu olayı yaşadım yani. Eski hesabımda. Onun için hesaptan çıkmıştım onu. Çok dikkatli olmanız lazım yani. Küçük arabayla gideceğim bu sefer. Kapı sorunu da yok. Hem diğeri daha büyük. Bankada serverlarına gerek var.
Yani çok dikkatli olmanız lazım. Ölebiliyorsunuz yani. Ölürseniz bir de üstüne baltalarınız gidiyor. Öyle bir sıkıntı da var. O yüzden dikkatli olmanız lazım yani. Bu sefer yapacağım. Biz eskiden bir gidiyor, bir gidiş gelişte 20.000 kasıyorduk. Benim nerede 3000 liram oldu? Ya arkadaşlar ben geliştim yani. Ya öyle az günde geliştim ben keresteye. 10 günde falan 11 11 10-11 günde ben böyle bir şey oldum yani. Kolay göstereceğim nasıl kastığımı da. Gösteremem çünkü yani kulüpte 20.000 lirası varsa bana da 12K attı. Ben sonra kastırdım işte. Arkadaşlar benim eski hesapta falan şey mor balta, siyah balta falan var ya. Mavi balta falan da vardı. Canım azalmaya başladı. Taş yok. Yok abi. Kalmadı. Git. Git hadi. Arkadaşlar tam canınız bayağı çok azalıyor, ölüyorsunuz. Bazen bug da olabiliyor. Yok. Hayır. Canım çok az. Hadi. Oh! Oh! Bir an öleceğim zannettim. Bir an öleceğim zannettim. Bir an öleceğim zannettim ya. Şuna baksanıza. Bir daha ben kırmızı aralarında mükemmel durdu bu. Her zaman. Bak kendi slotunuzu seçiyorsunuz. Seçtim. Şimdi bunu alıyorsunuz. Ben bunu kopyalayacağım ama bunu alacağım. Ama zamanlamayı iyi tutturmanız lazım.
Şimdi tutuyorsunuz, atlıyorsunuz. Tamam. Evet. Kuruyorsunuz. Şu an böyle. Bakın, gördünüz mü? Kopyalandı. Ama böyle. Yani bu şekilde de arkadaşlar varsa kopyalayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.